FutbolArena ekranlarında Gündem Fenerbahçe programına hoş geldiniz. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Efe.
Her zaman gibi çok şıksın yine.
Teşekkür ederim. O senin güzel bakışın.
<laughs> Nasılsın abi, öncelikle onu sorayım.
İyi kardeşim vallahi. Geldik Gündem Fenerbahçe programını çekmeye. İzleyicilerimizle bugün biraz sohbet etmiş olacağız.
Derbi heyecanını sorayım abi. Var mı içinde bir heyecan derbiyle ilgili?
Ya Fenerbahçe Galatasaray maçları her zaman heyecanlıdır, güzeldir. Böyle sezon boyunca hangi maçlara çıktığında bir tık heyecanlanıyorsun dedikleri zaman gerçekten Galatasaray maçlarında bir tık heyecanlanıyoruz yani. Diğer maçlar artık rutine sardı. Yıllardan beri mesleğimiz olduğu için normal oyunu okuyarak, anlayarak izliyoruz ama Galatasaray maçlarında ciddi anlamda bir heyecan oluyor.
Bir de son dönemde diğer takımlarla makas da açılınca bu maçların önemi daha da arttı herhalde.
Kesinlikle.
Abi yavaş yavaş geçelim derbi sohbetimize. Dün Fenerbahçe yönetimi takımı ziyarete gerçekleştirdi Samandıra'da. Bu ziyaretin ayrıntıları nelerdir senden öğrenelim.
Aslında derbi maçlarından önce her daim böyle bir yönetim başkan çıkarması olmuştur. Bu ilk değil, son da olmayacak. Dün Fenerbahçe yönetiminden Sayın Ahmet Ketenci, Sayın Acun Ilıcalı ve Sayın Başkan bir ziyarette bulundular. Başkan takımla bir konuşma yaptı. Jose Mourinho da ve ekibi ve oyuncuları hep beraber zaten fotoğrafında resmi de paylaştılar. Başkan öyle çok ekstra böyle bir konuşma yapmadı. Sadece size güveniyoruz, inanıyoruz. Bu dünya derbisi ve ilk defa bu derbiye çıkacak oyuncularla biraz bu maçın atmosferini anlattılar, konuştular, sohbet ettiler. Yani öyle gergin bir ortam yoktu. Her şey çok güzeldi. Fenerbahçe şu an durumu iyi. Galibiyetler, hocayla ilişkiler çok iyi. Yani çok normal sohbet havasında yapılan bir şey oldu, toplantı oldu. Yani ekstrem bir durum yok.
Prim mevzusu açıklığa kavuştum abi.
Ya bunu çok soruyorlar ama derbi maçlarında zaten her daim bir takım primler olmuştur.
Evet.
Bu da dediğim gibi ne ilk ne son. Ama şunu şu kadarını söyleyebilirim. Sayın Ali Koç her daim Fenerbahçe'de elini cebine atılması gerekip ve burada bir şey verilmesi gerekiyorsa hiçbir zaman bundan kaçmamıştır. Hep vermiştir. Muhtemelen Fenerbahçe galip gelirse başkan maçtan sonra direkt belki bir telefon açar, gönlünden geçen rakamı söyler ve Mario Branco da oyunculara tebliğ eder. Yani bu hep olmuştur. Yine olacağını düşünüyorum yani. Onun için çok özel bir şey, özel bir haber değil yani bu.
Peki abi oyuncular arasındaki atmosfer nasıl şu anda? Moraller yerinde mi Fenerbahçe'de?
Evet, gayet güzel. Bugün akşam yapılacak idman. Bütün hafta boyunca sabah yapıldı idmanlar. Bugün kampa girileceği için akşam 4.30'da toplanma var. Akşam idmanı yapılacak ve ondan sonra kampa girilecek. Dediğim gibi futbolcuların morali çok iyi. Neredeyse sakatlık bir oyuncu dışında hiçbir sakatlık yok. Fenerbahçe çok uzun bir aradan sonra cezası olmayan, yani hep Fred cezalı oluyordu veya çok önemli bir oyuncu sakat oluyordu ama bugün Fenerbahçe'de Osayi dışında bir eksik yok. Tam takım çalışıyor. Bu da haliyle hem hocanın hem yönetimin hem taraftarın morallerini çok üst seviyede tutuyor. Maç kapalı gişe oynanıyor. Sabahtan beri bana gelen bilet telefonunun haddi sınırı yok. O derece insanlar maça gelmek istiyor. Heyecan dorukta. Futbolcular mutlu. Bu derbiyi yaşıyorlar. Bence çok güzel bir derbi yine bizi bekliyor yarın. Umarım kazasız belasız, hakemin konuşulmadığı güzel bir derbi izleriz. Ve Fenerbahçe'nin de kazandığı bir <laughs> derbi olur inşallah diyoruz. <laughs>
Peki abi yavaş yavaş saha içine de geçelim. Jose Mourinho'nun kafasında yavaş yavaş derbi planı oturmaya başladı mı? İlk 11 tercihi nasıl olacak? Bazı bölgelerde çünkü soru işaretleri var.
Bak tehlikeli sorular geliyor yine Sercan Hamzaoğlu. Teknik taktik veriyor diye hemen sotede bekleyenler.
Yapacak yapacak bir şey yok abi, bunları sormamız lazım.
<laughs> Ya bu bizim işimiz, mesleğimiz. Ya derbi varsa tabii ki insanlara da gazeteciliğin vermiş olduğu çizgimiz doğrultusunda tabii ki tahminlerimizi söyleyeceğiz. Ama şunu söyleyebilirim. Ciddi anlamda yani hocanın nasıl bir 11 ile çıkacağını bilmiyorum. Ama şunu da bugün yoldan 10 tane Fenerbahçeli'yi çevirin. Şunu deyin. Deyin ki kafanızda bir ilk 11 yapın. Hoca sence hangi ilk 11 ile çıkıyor desinler. İnanın o 10 kişiden 9'u 8 taneyi 9 taneyi zaten net bilir. Şimdi sezon başından beri hocanın da kafasında biliyorsunuz belli başlı oyuncular var ve bunlar net. Yani şimdi değiştirmediği bir Tadic var, Maximin var.
Szymański var.
Değiştirmediği Djiku'su, Çağlar'ı var, Livakovic'i var. İşte Osayi ile Mert arada değiştiriyor. Şimdi Osayi sakat olduğuna göre daha yeni yeni çalışmalara başladığına göre gördüğümüz gibi tek çare Mert kalıyor. Solda Oosterwolde'den vazgeçmiyor. Şimdi hocanın zaten oyun planı belli. Kadro planlaması da belli bence. Yani çok bu oyuncu öne çıkmaz, sürpriz olur. Ha burada ne olur? Bana göre sürpriz ne olurdu burada? İşte İrfan Can Kahveci oynarsa sürpriz olurdu. Aslında bana göre sürpriz değil de takımın en iyi oyuncularından biri. Amrabat ilk 11 başlasaydı bana göre sürpriz olabilirdi.
Birkaç yerde bugün okudum abi ben Amrabat ilk 11 başlayacak diye.
Ya bence başlamayacak. Bu şahsi düşüncem. Hoca tabii ki karar verir maç günü, maç saati. Ama burada bir İsmail'in bu kadar iyi bir oyun çıkardığı haftalara baktığımız zaman Amrabat'la başlayacağını düşünmüyorum. Ama çok hazır olduğunu söyleyebilirim. İdman performansları inanılmaz derecede iyi. Çok hazır gelmiş bir oyuncu. Yani şu maç bile olmasa maç içinde kesinlikle süre alacağını düşünüyorum ben Amrabat'ın. Onunla beraber Becao'nun yükselen bir performansı var. Kasımpaşa maçında adeta tam puan aldı. Ama ben yine söylüyorum, hocanın birinci tercihi yine Djiku olur. Çağlar olur diye düşünüyorum ama Becao da oynarsa benim için sürpriz olmaz. Bu kadar söyleyeyim. Dediğim gibi orta saha üçlüsünü de çok bozacağını düşünmüyorum. Yani sezon başından beri Fred, Szymański ve İsmail'le oynuyor ve çok da memnun oradan.
Bence böyle başlar. Ama maç içinde Fenerbahçe skoru da bulursa net Amrabat'ı sahaya atacağını düşünüyorum. Szymański'yi çıkarıp skoru koruyacağını, korumak için böyle bir hamle yapacağını düşünüyorum. Bak böyle bir net diyorum bunu yani. Fenerbahçe 2-1 önde diyelim. İkinci yarı 60. dakika, 65. dakika. Direkt sahaya sürer Amrabat'ı. Oradan Szymański'yi alır ve orada güçlü bir orta saha yapar. Ama ben oyun başlangıcında ana planda hücum olarak bu üçlüyü bozacağını düşünmüyorum. Yani Tadic'i de bozacağını düşünmüyorum. Maximin'i de bozacağını düşünmüyorum. Burada kim oynar forvet konusu? Geçen yayında da aslında bunu söyledim.
Onu soracaktım abi.
Dzeko mu ve En Nesyri mi olur dedim. Son güne kadar bence hoca bunun kararını vermekte zorlanabilir dedim ama çarşamba günü de aynısı söyledim. Bence Dzeko ile başlayacak. Bugün itibariyle cuma günü de son idmanı daha başlamadı. Biz bu yayını çekerken daha idman bile, daha takım bile toplanmadı. Ama ben yine şahsi düşüncemi burada söyleyecek olursam Dzeko ile başlar diye düşünüyorum. Daha hazır, daha böyle oyuncularla duvar al ver işini çok iyi yapıyor. Geçen sezondan beri de takımın tanıdığı bir oyuncu. Böyle bir derbide bu tecrübeden faydalanacağını düşünüyorum ben Jose Mourinho'nun. Birinci tercihi bence Dzeko olur.
Biraz Kasımpaşa maçında da oynatmamasının sebebi aslında oydu diyebiliriz.
Ya biraz dinlendirdi orada oyuncuyu. Sonradan 65'te falan aldı onu oyuna. Yine muhakkak kullanıyor Dzeko'yu. Ben Dzeko böyle derbilerde sahneye çıkacağını ve hocanın ona formayı vereceğini ben düşünüyorum.
Taraftarın merak ettiği bir konuda Kostic abi. Kostic kadroda olacak mı? Mutlaka kadroda olacaktır ama ilk 11'de olması beklenmiyor herhalde.
Kadroda olmasını bekliyoruz. Yok, ilk 11'de beklenmiyor ama kadroda olmasını bekliyorum ama kadroda da olmayabilir yani. Şimdi orada alternatiflere bakıyor elindeki oyuncu grubuna. Şimdi orada çok kanat oyuncusu var Fenerbahçe'nin elinde. O yüzden Kostic kadroya girer ama giremeyebilir yani. Şimdi orada Cengiz tercihi yapabilir. Oosterwolde'nin alternatifi olarak belki bir ihtimal düşünebilir orada. Hani maç içinde bir sakatlık olur, bir kırmızı kart olur veya bir teknik taktik değişikliği olur. Stoperlerden biri atıyorum adelesi çeker hemen Oosterwolde'yi oraya sola kaydırır. Oraya acaba Kostic'i atar mı? Bir an orada sistem değiştirir mi? Bence kritik bir adam olduğu için yine Kostic'i kadroya alabilme olasılığı bundan dolayı fazla olabilir.
Fiziksel durumu nasıl peki abi Kostic'in?
Fiziksel durumu çok çok iyi değil ama çok da kötü değil.
Sakatlıktan yeni çıktı galiba.
Evet yani çok iyi değilmiş. Yani böyle çok beklenen performansları henüz daha gelmemiş ama aşağıda da değilmiş. Yani sen aldığın Kostic'i sıkıştın 30 dakika 40 dakika kullanabileceğin bir performansı varmış.
Sağ bek konusunda da Osayi Samuel sakatlıktan yeni çıktı.
Yok yani başka alternatif yok. Yani Mert Müldür'den başka Fenerbahçe'nin o bölgede oynatacağı bir oyuncu yok.
Mert Müldür. Şeyleri de sormak istiyorum abi hazır böyle konuşurken. Sözleşmesi biten iki tane oyuncu var Fenerbahçe taraftarını çok merak etti. Bu Osayi Samuel'le İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci de galiba son aşamaya gelmiş Fenerbahçe.
Ya onlarla şöyle yapıldı.
Transfer sezonu bittikten sonra sizlerle bir kontrat görüşmesi yapılacağını kendilerine iletmişler. Onunla birlikte bazı yerlilerin de maaşlarını yukarı çıkaracaklar. Yani tekrar bir zam yapacaklar. Mesela şu an İsmail Yüksek'in aldığı para, yani çok emin olmamakla birlikte 13 milyon TL falan bandında. Şimdi İsmail şu an Fenerbahçe'nin banko oyuncusu ve milli takımın banko oyuncusu ve inanılmaz bir yükselişte olan bir oyuncu. Bugün bu rakamlara baktığın zaman 400 bin eurolar falan ediyor artık bu paralar. Yani bir yerde 1,5-2 milyon euro bir oyuncunun aldığı yerde şimdi sen 300-400 bin euro, yani arada makas tekrar açıldı. Hem İrfan'da açıldı, hem Osayi'de açıldı, hem İsmail'de açıldı. Bayağı burada bazı oyuncuların maaşları altta kaldığı için ama Başkan Ali Koç geçen sezon bu oyunculara zam yaptı ve bu sezonda yapacağını %100 düşünüyoruz. Zaten dediğim gibi kontrat görüşmesi yapılıyor onlarla. Başlayacak yani derbiden sonra.
Bir de abi bu benim kendi kişisel merakım. Cengiz Ünder konusu. Yavaş yavaş hocanın performansını beğendiğini söylemiştin sen antrenmanlarda.
Yani son antrenmanlarda onun performansını biraz yukarı çıkardığını ve o yüzden UEFA kadrosuna yazdığını burada söylemiştik. Ama dediğim gibi orada hala Cengiz bu formayı bu oyunculardan alabilecek durumda değil.
Hala arka sıralardaki alternatiflerde
Yani evet hala arka sıralarda. Şu an Tadic, Maximin, İrfan Can Kahveci. Şimdi bu üçü hocanın birinci adayları. Yani bunlardan sonra Oğuz geliyor. Ve ondan sonra Cengiz geliyor. Şimdi Oğuz, Cengiz hadi belki birbirine yakın olabilir ama bu üçlüyü kolay kolay bozmuyor. Yani buradan Maximin'i çıkardığı zaman Tadic'i sola gönderiyor.
İrfan'a sağ atıyor.
İrfan'ı sağa atıyor. Şimdi burada Tadic'ten de biraz hoca ilerleyen haftalarda yorulmaya başladıktan sonra performansında düşüş olursa işte orada biraz daha bunlara daha çok forma şansı verilecek. İrfan'a, Oğuz'a, Cengiz'e. Ama şu aşamada birinci böyle önemli kritik maçlarda bu üçlüyü asla önüne geçebilecek şu an bir oyuncu yok Fenerbahçe'de.
Abi son olarak da Fenerbahçe bir açıklama yaptı. Son dönemde bazı söylentiler çıkmıştı Türk futbolunda. İşte hem kara borsa bilet satışı hem bazı sponsorluk anlaşmalarıyla ilgili gerekli kurumlara şikayet edildiğine dair bir açıklama yapıldı. Bu durumun ayrıntıları nelerdir? Senden öğrenebilir miyiz biraz?
Şimdi bu kara borsa işi ciddi anlamda Türk futbolunda bir kangren. Yani bu kara borsa yıllardan beri konuşulan bir şey. Şimdi Galatasaray'ın kendi camiasındaki önemli avukatları, eski yöneticileri bir takım müracaat ettiler adliyeye ve şikayette bulundular. Şimdi aslında dinamit ilk Galatasaray'ın kendi camiasında patladı. Şimdi bunun üzerine Fenerbahçe'de bir takım haliyle başvurularda bulundu, açıklamalar yaptı. Bu gayet normal bir şey. Şimdi bu kara borsa işi çok böyle yargıda olan bir mesele. Yani çok da fazla buna girip de bir şey dememiz de doğru olmayabilir. Çünkü yargıda bu iş araştırılıyor ve bakılıyor. Ama maalesef hoş olmayan bir durum. Bakalım bu işten ne çıkacak. Bu da biliyorsun Legal olmayan bir şirket Galatasaray'ın forması sponsor oldu. Sonra Galatasaray bir açıklama yaptı. İptal edildi dedi. Yani bu kadar büyük camiaların böyle işleri biliyor olması lazım. Böyle bir durum varsa siz nasıl araştırmadan böyle bir sponsorluğa imza atılıyor? Galatasaray'da gerçekten kaos ve sıkıntılar üst üste gelmeye başladı ve bu da ciddi anlamda Türk futbolunda konuşulmaya başlandı ve araştırılıyor bu durum. Fenerbahçe bence bu konuda şikayetinde haklı.
Son olarak da abi birazcık senin oyun derbiyle ilgili öngörülerini almak istiyorum. Nasıl bir oyun bekliyorsun ve maç kaç kaç biter?
Şimdi kendi saha, kendi seyircisi önünde Fenerbahçe'nin muhakkak ve muhakkak baskılı ve coşkulu başlayacağını düşünüyorum maça. O atmosferin vermiş olduğu ilk 15-20 dakika çok önemli Fenerbahçe için ve burada nasıl başlarsan öyle gider ya. Fenerbahçe iyi başlarsa iyi götürür maçı. Ama bu 15-20 dakika içinde iyi başlayıp eğer kontra ataktan bir gol yerse Fenerbahçe için moraller bozulur orada ve istediği oyunu sergileyemeyebilir.
Baskı artar.
Baskı üzerine artar ama iyi başlar, iyi baskı kurar ve golü bulursa Fenerbahçe için maçın ilerleyen dakikalarında skoru arttırması da daha basitleşebilir. Çünkü o zaman Galatasaray da üstüne gelmeye başlayacak gol yedikten sonra ve burada hızlı oyuncularla çok daha iyi skora gidebilir Fenerbahçe. O yüzden ilk 15-20 dakika Fenerbahçe için çok kritik olur diyorum. Skor anlamında da hep dünden beri herkes soruyor. 2-1 ile 3-1 arası gidip geliyorum Fenerbahçe'nin. Ama kaybedeceğini hiç düşünmüyorum bu arada Fenerbahçe'nin. Galatasaray'ın bence en büyük orada o maçta alacağı performans ve başarı bana göre beraberlik olur. Onun dışında Fenerbahçe beraberliğe çok sevinmez ama galibiyeti kaçırırsa Fenerbahçe üzülen taraf olur.
Peki abi, hem keyifli sohbet hem de verdiğim bilgiler için teşekkür ederiz. Kapatmadan önce son hatırlatmamızı da yapalım. İzleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum bırakmalarını rica ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Onlar bizim için kıymetli. Derbiden sonra görüşmek üzere.